Bilsem, bir bilsem ne olduğunu bilmiyorum. Ulan tüy ulan tüy ulan kesmiş de. Tavşan lan tüy ulan kesmiş. Ortak yerler tüm tüy ya. Dur bakalım köpek bu yana gelirse. Tüh, aslan şuradan gireydi, giremedi. Gel oğlum, gel oğlum. Ulan tüy ulan kesti, komple tüy yerde kalmadı herhalde ya. Çıkamaz, bu yana gitti, bu yana. Aslan. Aklım ucunda geldi şuradan. Çıkar mı kar derken zıp dedi. Gel oğlum gel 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 gel. Ulan bir tut tut şeye bir. Tüm tüy ulan kesti buraya ya. Tüy yıktı ya. Acaba. Gel oğlum gel. Ya ileriye yıkıldım acaba diye şey yapıyorum da. Aslan. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Al oğlum. He? Hadi yan sen de. Hay maşallah maşallah, köpeğe bir bak lan. Getir oğlum, aferin oğlum. Aferin. Gel. Gel oğlum gel gel gel. Aferin lan sana. Aferin lan bak işte ya. Hadi öpme lan bu köpeğe. Gel oğlum gel gel, aferin. Aferin oğlum.
Getir oğlum getir. Aslan. Aslan. Gel oğlum. Aferin. Getir. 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 Getir oğlum. Getir oğlum. Aslan. Aslan. Al gel oğlum. Al gel. Al gel. Al. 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 Al oğlum. Al. Al. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel nereye giden gel. Aslan. Al gel oğlum. Al gel oğlum. Getir. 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 Getir oğlum. Aslan. Nedir lan? Getir oğlum. Al gel. Al gel. Aport. Aport oğlum. Getir. Getir. Getir bakayım. Aslan. Getir oğlum. Getir. Getir. Al gel oğlum. Getir. Getir.
Tavşan buradan aldı ama.
Ya işte vurdum. Yani elmiş gari.
Tarafa çıkmadı dedim, sen böyle gitti dedin.
Ne bileyim ortak. Yer.
Buradan aldı.
Yer tüm tüyü ama. Dur oğlum. Dur. Bekle. Aslan. Aslan. Ya aferin oğluma bak. Gel abi gel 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 gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Bir böyle yaptı, bir böyle yaptı, bir böyle yaptı. Fırladı köpek ondan sonra.
İyi büyük tavşanmış.
Aferin oğluma. Zor kutu attım lan. İlk atışta vurursam vurmuş, öbürüne vuramamışımdır.
Kayıt vardı.
Vardır.
<laughs>
Dur oğlum. Aferin oğlum hadi.
Ama var ya şurada gördüm. Ağzını almış geliyor.
Hadi ya.
O ne lan dedim, baktım tavşan. Ben buraya bakıyordum. Sen bu tarafa gitti deyince.
Ya yer tüm tüy. Üç numara saçma var.
Nereden çıktı?
Hemen şuradan solumdan çıkıverdi. Gördüm ağacın altına girdi. Tam gireceğim attım.
Renderforest dot com.